Evet arkadaşlar, Şafak'ın Çiftliği kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir videoyla beraberiz. Tavuklarımızın kümesini restore ediyoruz, temizliyoruz. Hayvanlar tüy dökümüne girdi. Yumurta verimi azaldı. Buna binaen biz de kümesteki restorasyonu yaptık. Zaten yumurta sayısı bayağı bir az olduğu için. Bugün sizlerle tüy dökümü nedir? Kümes temizliğinde neler yapılması gerekiyor? Ve Gold Brahmamıza ve Light Brahmamıza özel solucan topladık. Onları da gösterip onların yedirmesini de göstereceğiz inşallah. Buradaki avlumuz hayvanlarımızın gezdiği avlu. Onun bel yardımıyla aktarıyoruz ki koku yapmasın. Çünkü eve yakın bir yerde kümesimiz. Sizin de keza evlerinize yakındır. Bu şekilde en az ayda bir olacak şekilde hayvanlarınızın avlularını ters düz edebilirsiniz toprak. Koku yapmıyor. Pislikten arındırıyor. Bu şekilde çıkan solucanları topluyoruz ve civcivlerimize veriyoruz. Bol bol bir protein kaynağı. Şimdi sizden kutuyu da göstereceğim az sonra. Kümes nasıl ilaçlanır? Ne ilacı kullanabiliriz? Nasıl ilaçlarız? Hepsini bu videomuzda göreceksiniz arkadaşlar. Bir yandan bel yapıyorum. Bir yandan anlatıyorum. Hem uygulamalı hem şey. Tavuklarımız da burada solucan yemeye geliyorlar bir yandan. Hepsini yeme, hepsini yeme. Bunları civcivlere vereceğiz biz. Kızım. Siz neden yumurtlamıyorsunuz? He? Yumurta neden kesildi? Al hadi al. Hadi al. Hadi al. Diğer kızlarımız da geldi. Hadi bakalım yiyin. Arkadaşlar geçen akşam yumurtaları aldıktan sonra tüneyi kapatırken bir kontrol yaptım. Bit çıktı. Biraz da ondan dolayı temizliği öne aldık. Şimdi bit ilacımız var. Hazırladık. Onun nasıl yapıldığını da sizlere göstereceğiz. Tavuklarda bit yumurtayı keser mi? Keser. Neden? Hayvanı zaten halsiz bırakır. Bak bak bak, bizim topladığımız solucan kutusundan yiyor. Yerden yesenize kızım.
Evet. Bit yumurta keser mi diyorduk? Kızım. Yerden yiyeyim. Benim topladıklarımı yemeyin. Hadi. Çünkü bit hayvanı rahatsız eder. İçten içe rahatsız eder, stres yapar. Stres olan hayvan yumurtlamaz. Gittikçe hayvan zayıflar, moral motivasyon hepsi düşer. Bu da yumurta verimini etkiler. Bizim hayvanlarımız bir yandan da tüy dökümüne girdiler. Size az sonra tüy dökümünü de anlatacağım. Bir solucan vardı. Evet. Alın bakayım, hadi al, hadi al, hadi al. Evet. Tüy dökümü nedir arkadaşlar? Tüy dökümü hayvanın dinlenme sürecidir. Kendini yenileme sürecidir. Yani hayvan sonuçta yumurta tavukları yılda 200'ün üzerinde yumurta verirler. Bunlar da sonuçta makine değiller. Makine olmadıkları gibi dinlenme süreçleri olur. Kendilerini yenileme süreçleri olur. Peki buna neden tüy dökümü derler? Hayvanlar aynı zamanda tüylerini de yeniliyor. Yani eskimiş tüylerini atıyorlar üstünden, yeni tüylerini çıkartıyorlar. Tüy dökümü ne kadar sürer? Tüy dökümü durumdan duruma değişebilir ama en maksimum bir ay sürer. Belki o kadar bile sürmez yani. Bu süreçte hayvanlarınızı yemlerini daha fazla arttırın. Çünkü hayvanlar kendilerini yenilesinler. Bu süreçte zaten dinlenme sürecinde öteki sezona, yani bir dahaki başladıkları yumurta sezonuna çok daha verimli, çok daha sağlıklı girmeleri için tüy dökümü evresinde vitaminlerini, proteinlerini, yemlerini arttırın. Bizim tavuklarımız şu anda tüy dökümü evresinde. Bunu nasıl anladın abi dersiniz. Bunu nasıl anladın arkadaşım dersiniz. Kümesin içi zaten yumurta dolu. Tüy dolu. Buradan anlayabilirsiniz. İkincisi de tavuklar yumurtayı keser. E abi benim tavuklar yumurtayı kesti, tüy dökümüne mi girdi? Hayır. Bakarsınız. Hayvanda bit var mı? Başka bir sebep var mı? Hayvanın hali vakti nasıl? Hasta mı? Şu mu? Baktınız hiçbir şey bulamadınız. Ve her taraf tüy dolu. Anlarsınız ki hayvanlar tüy dökümüne girmiş. Zaten ortalama olarak bizim beslediğimiz hayvanlar hep yaz ortası gibi oldu tüy dökümü.
Şimdi de yine yaz ortası gibi. O yüzden rahatça anlaşılıyor. İyi kızlar, iyi iyi, bak bir sürü solucan var, iyi. Şuradan solucanları toplamaya çalışıyorum bir yandan. Az sonra civcivlerimize gidecek bu solucanlar. Oradan bir tavuğumuz da zaten bağırıyor. Evet, şöyle size topladığımız solucanlardan gösterelim. Bunlar civcivlerimiz için vitamin. Bakın zaten brahmalarımız, gold brahmalarımız duruyor orada. Hani bize diyorlar. Bunlar ona gidecek. Gold brahmalarımız orada bakın sağ taraftan gidiyorlar. Diğer köy tavukları da geldi. Onlar da solucanın sesini duyan arkadaşlarını çağırıyor. Bugün parti var burada. Solucan partisi var. Kızlarımızı solucanla ödüllendiriyoruz. Yaz vakti bit kümeslerde daha çok olur ve daha çabuk olur. En geç 2 haftada bir kümes temizliğinizi yapın arkadaşlar. Kümeslerinizi ilaçlayın. Ah ye kızım, ye ye, gel gel. Havalar sıcak olduğu için bit kontrolünü günü gününe yapın ya da 2-3 günde bir yumurta almaya geldiğinizde bit kontrol yapmayı unutmayın. Evet, şimdi ben şu avluyu bitireyim. Sonra ilaçlama safhası. Ondan sonra da solucanlarımızı civcivlerimize verme partisiyle videomuzun sonuna geldik. Geleceğiz. Şimdi ben şuraya bitireyim. İlaçlamada görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bitleri görebiliyorsunuzdur umarım. Bakın. Hareket ediyorlar. Bakın bakın bakın. İşte bunlar bit. Bakın şurada da var. Bakın bakın. Bak. Bak ne kadar çoklar. Görüyorsunuz. İşte tahta yapıyor bunları. Tahta. Biz yeni kümeslerimizi hepsini demirden yaptık ki bit sıkıntısı daha aza insin diye. Bakın nasıl çoğaldıklarını görüyor musunuz? Bunlar çok kısa sırada bu hale geliyorlar. Bakın tahtanın her tarafı bit. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Şimdi solucanlarımıza vermeye devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi de kümesimizi ilaçlama safhasındayız. İlaçlama makinemize bit ilacını koyduk. Şimdi de kümesimizin her tarafını, kolluklara varıncaya kadar her tarafını ilaçlıyoruz. En ince noktalara kadar. Çünkü bitler çok ufak hayvanlar ve her yerde üreyebiliyorlar. Özellikle tahtada. Tahtada çok çabuk ve fazlaca üreyebiliyorlar. O yüzden kümesinizin her tarafını dikkatlice ilaçlayın. Mümkün olduğunca ilaçlama yaparken tavuklarınızı salın. Biz öyle yaptık. Hayvanlar etkilenebilirler. Kümesin içinde bulunan her tarafı ilaçlayın. Dediğim gibi arkadaşlar, özellikle tahta. Tahta bit için çok müsait. Şimdi de içinde bulunan tahtalarımızı, kolluklarımızı ilaçlayalım. Biz bitten kolayca kurtulabilmek için yattıkları yeri değiştireceğiz. Bir önceki yattıkları yerdeki kafesleri çıkarttık. Yeni bir kafes koyacağız. Onu da ilaçlayıp da koyacağız. Ki bu şekilde bitten çok çabuk kurtulmayı amaçlıyoruz. Dediğim gibi ilacı mümkün olduğunca her tarafa, toprak dahil olmak üzere Eğer böyle bir ilaçlama makineniz yok ise bir veterinerden ya da ilaç satan yerlerden ilacı alıp 5 litrelik bidonu koyun, sulayın, yani suyla çözeltin ve şişenin kapağına iğnelerle birlikte delikler açarak o şekilde ilaçlama yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videolarımız eğlenceli olmayabilir ama aşırı bilgi içerir. O yüzden eğlenceli videolar başka bir sefer inşallah. Şimdi bilgi zamanı. Ben ilaçlamaya devam edeyim. Videomu burada durdurayım. Az sonra civcivlerimize, brahmalarımıza ve ana çiftlerimize solucan verirken videomuzu devam ettireceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.